Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'a başlıyoruz.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
Gördüğünüz gibi karşınızda CJ yani Carl. Vice City'yi bitirdik biliyorsunuz.
What's up?
Ondan sonra dedim San Andreas'ın hikaye moduna başlayacağız.
Carl is sweet. What's up, Sweet? What you want?
Ne yapıyorsun Sweet?
His mama.
Annen.
She's dead.
Annemiz ölmüş. Yazık olmuş. Sanırım şehre geldik. Bunun üzerine geldik. Ve bir taksiye bindik. Şöyle dandik bir tane grafik modu buldum. Şimdilik idare eder. Bu grafik modlarıyla kafayı yemek üzereydim. Ben de bunu kullanayım dedim. İki tane dingil, 3 etti. 3 tane dingil var şu an.
Passenger, show us your hand.
Ellerimizi gösterelim. Vallahi boştu, hiçbir şey yapmıyordum taksinin arkasında, inanın.
Stop.
Dur.
Get down on your knees.
Ne oluyor oğlum? Niye tutuklanıyoruz durduk yere lan?
Now down on your stomach.
Evet, yatalım.
There you go.
Baba şehre gelen adam böyle mi karşılıyorsunuz lan? Adamın yüzü görünmüyor. <laughs> Efekten yüzü görünmüyor abi. Karanlık olunca böyle oluyor tabi.
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
It's my money, man.
Ya yeah nigga drug money tabi.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Düşündüm de baba, grafik modu kara adamları iyice kara gösteriyor. Şuna bak.
Welcome home, Carl.
Merhaba baba.
Glad to be back.
Döndüğüm için çok mutluyum.
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Adam görünmüyor baba, adam görünmüyor.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah!
Oh.
Piçler <laughs> yapıyorlar.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican.
Ulan nasıl polis bunlar?
Oh, hey, sorry.
O da Meksikalıymış ya.
My bag.
<laughs>
Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Grafik modu gayet güzel ama dediğim gibi birkaç sıkıntısı var.
Nothing.
Zencileri çok zenci gösteriyor.
I live in Liberty City now. I'm clean.
Irkçılık olmasın.
Legit.
Çok karanlık görünüyorlar.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
Ne oluyor lan?
What the fuck you want from me this time?
<laughs> Üstümüze bir şeyler giyiyorlar.
When we want you, we'll find you.
Anladım.
In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Beni köpek gibi kullanacaklar şu an. Tamam, öldürmemeye dikkat edeceğime söz verebilirim.
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl. That you don't bang.
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
What? Officer Pendlebury's down?
Ulan yemin ediyorum yavru it gibi bıraktılar.
Be right over.
Kedi yavrusu bırakır gibi bıraktılar beni.
Hernandez.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world.
Yeah nigga. Yeniden başlıyoruz.
Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
Ve klasik o bisiklete biniş sahnesi. Aman bisiklet. Güzel bisiklet falan güzel. Grafik şöyle güzel. Şöyle biraz şehri gezelim arkadaşlar bakın. Şuradan uzun yoldan gidelim. Zevkli olsun. Allah Allah. CJ işaretine ilerleyecekmişiz. Gerçi şehri gezeceğiz lan dur. Göreve gidelim. Şurada bir adet satın alınabilir evimiz var. Şurada şerefsizler var. Çeteler. Gördüğünüz gibi. Her yerdeler. Gayet güzel şık bir mod ama işte dediğim gibi birkaç sıkıntısı var. Merhaba hanım ablalar, ne yapıyorsunuz ya? Yeni geldim şehre. Manitacılık oynayalım mı? Abla sen geniş bir ablaya benziyorsun ya. Bisiklete binmek ister misin?
Use your freaking eye.
La bisiklete bin, bisiklete sana güzel.
Make it easy on yourself and run away.
Oo karşılık verecek, bir dakika bir dakika.
I'll eat my way out of here if I have to.
Nigga ben buradan uzaklardan geliyorum. Sen kimsin beni döveceksin ya? Allah Allah. Kardeşim zaten karanladım, görmüyor musunuz ya?
It's on now.
Kömür işçisi gibi Fransız devriminden kalmayayım resmen. Arkadaş iç çamaşır da ne kadar beyazmış maşallah. Her gün değiştiriyor sanırsın.
It's no one from the clica, is it?
Abla hayırdır? Kardeşi misin hayırdır?
Run away, bitch.
Traffic!
Bak bazıları korkak, hepsi karşılık vermiyor galiba. İlginç abi. Neyse onu oradan alın. Yazık, it bırakır gibi bıraktık adamı. Yo ye nika merhaba. Merhaba beyler. Senin sorunun ne he la? Oo pardon birader. <laughs> Silah varmış abi.
Grove Street mama suck my dick.
Senin sorunun neyse benim de sorunum baba. Yapmayın.
Foul ball.
Tabi tabi niga niga. Geldik bizim mahalle. Şu efsane unutulmaz mahalle.
Grove Street. Home.
Home. Evet canım home.
At least it was before I fucked everything up.
Her şeyi berbat etmeden evveli hali. Aha. Ya bacım siz burada ne geziyorsunuz ya? Merhaba. Arkadaşım merhaba diyorum sana.
Run away, fool.
Bak bunlar... Oo bıçak mı çekti lan?
My first girl.
Abi bıçak çekti. Kadın bana bıçak çekti, yemin ediyorum size. Kadın bana bıçak çekiyor lan. Lan sen versene bıçağı. Lazım olur abla. Silah vermiyorlar genelde bize ya.
Where you
Bıçağını ver bıçağını. Allah razı olsun.
I need this more than you, I think. Come on, fool.
Birader ne var ne var? Hiç mi adam görmedin ya?
Run away. You little degenerate.
Allah Allah. Çok ilginç bir mahalle gördüğünüz gibi. Hadi göreve girelim. Tipe bak lan. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne oldu lan? CJ. Adamım CJ ne oldu? Ne kadar da güzel aile fotoğrafları.
Stop it! What are you doing? Carl, Brian, stop it!
Quit it. Moms are here.
Mom, they're up to something.
Lan bu adam bu kadar çirkin miydi lan?
You picked the wrong house, fool!
Ne oluyor lan?
Hey, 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 Big Smoke.
La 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 sakin la sakin la dombili.
It's me. Come on, chill, chill.
Hayvan eti yemiş sakin. Sakin sakin. İndir onu.
CJ. Oh, my dog, what's up?
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Hey, baby, you okay, man?
Oğlum dur yavaş lan. Zaten zayıfım kurumuşum şuna bak.
Nah, man. It's my mom's, homie.
Anasını satayım.
Hey, I don't know why this had to happen, but I
Promise you, I'm gonna find out who killed your mom.
Annemi biri mi öldürdü lan? Allah, ben vefat etti sanıyordum.
The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
Allah Allah. Bu bana bir vampir atasözü gibi geldi.
What fucking book? Same things make us laugh, make us cry.
Niye böyle konuşuyorsun Big Smoke? Götüne bir şey mi girdi?
But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Hadi gidelim. Mezarlığa gidiyoruz ha. Zere diyorum baba evde kimse yok. Kardeşim nerede benim diye bakıyorum ama. Ulan annem de pek çirkinmiş. <laughs> Erkek gibiymiş de abi.
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
Sürerim baba sürerim.
You know me. It's not cut. Keep the value in it.
Çalmadım, biriktirdim.
Keep it real.
Yedik yedik biz de.
I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you.
Hey selamun aleyküm Oo selamun aleyküm dostlar.
Hey, what's up, y'all?
Ne yaptınız lan?
Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Bakın kimi buldular. Merhaba. Sen benim kimimsin, kardeşim misin? Tanımıyorum ki. Hepsi bana benziyor.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
Oh, come on with this.
And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Caesar.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love women. What the fuck are you?
At least I got principles.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he dead.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit.
Fucking ass.
Ne kadar da güzel bir aile bağı.
Here we go again.
Real fucked up.
İmrendim.
Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Vallahi çıldırdı adam. Bak bak bak. Kabadayı yürüyüşüne bak. Ulan eli boş götü yaş. Neye hava atıyorsa. Parasını neyim aldılar abi. Hala delikanlılık yapıyor.
Ballers, drive by, incoming.
Aha. <laughs> Silahlar da az. Oo, patlattılar arabayı.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here.
Tamam. Ulan gerizekalılar o zaman niye buraya gömüyoruz bizim aileyi?
Grab a bike and pedal. Even you ain't forgotten that. Follow my lead.
Baba cenazeyi açarlar, bir şeyler yaparlar ya. Gömmese miydik?
You gonna pass that, homie?
Aralıklı olarak mı? Aralıklı W tuşu ne demek lan? O ne demek oğlum? Öyle bir cümle olur mu?
Takes you back some, huh, CJ?
Evet.
Yeah.
Yeah, yeah man.
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
Aynen man. Allah Allah. Bekle lan, ben de geliyorum.
How I get so bad? I thought this was family turf.
Ben de gaza geldim. Ben de hızlı süreceğim. Lan!
Yeah, Temple Pride family.
Lan sıkmayın.
You don't roll with them no more.
Ananız babanız yok mu sizin? Allah Allah. Niye sıkıyorsunuz şerefsizler ya? Arkadaş ne cins insanlarsınız. Sıkma tamam sıkma. Sıkma ananı bacını sıkma. Sıkma sıkma. Sıkma ok karıyın sıkma. Tamam dur lan. Oğlum harbi sıkma lan. Lan lan oğlum öldüreceğim beni lan şerefsiz. Ne yapıyorsun dur. Abi manyak vallahi dur. Tamam kardeşim ya. Allah Allah. Abarttınız yani siz de. Siz de bokunu çıkarttınız yani.
Father is?
Bir tek ben mi varım lan? Bana niye tecavüz ediyorsunuz ya? Abi gidin kardeşime dalın. Ne yapıyorsunuz? Gözünüzü seveyim. Benimle uğraştığınız derdiniz ne yani?
Please don't hit me.
Bekle lan Sweet. Satma kardeşin hemen. Nereye gittin?
What you doing?
Ya sadece kısa bir süre diyor abi. Tecavüz ediyorlar kısa bir süre diyor adam. Tamam tamam sıkmayın durun. Baba. Aldım canımı valla. Saygınlık geliştirildi. O ne lan? Allah Allah. Ölecektik oğlum. Bir saçmalık oldu orada. Ayrıca bu hızlı bisiklet de sürmüyor yani. Yalan, Amerikan'ın oyunu bunlar. Hoy beyler, öldürüyorlardı.
Move it.
Neredesiniz ya?
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Ya polis sıkıntı değil.
Keep up, motherfucker.
En fazla tutuklar. Bu gerizekalılar silah sokmaya çalışıyor.
You just a liability, CJ.
Haklısın valla. Valla haklısın. Katılıyorum kardeşim. Kardeşim Ryder. Sana kesinlikle katılıyorum.
Why you bother coming back?
Ne bileyim lan. Manyak işte.
Straight back into the game, right, dog?
Okey. Ne bağırıyorsun?
Was it this bad before you left?
Baba çok saçma bir göreve denk geldik yemin ediyorum.
East Coast got you all thinned out, home.
Lan oğlum ya arabayı versene bana. Ha bisikletle gitmek zorundayım. Baba 50 kere kaza yaptım bisiklette ya. Hay anlamadım ki yani. W'ye basıyorum da sürmüyor. Ryder'a yakın dur. Ryder bekle. Benim Ryder kardeşim bekle orada.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
Allah Allah.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
Oğlum herkes beni azarlıyor lan. Şamara olan oldum anasını satayım. Ne oluyor? Beyler merhaba. <laughs> Seni yoldan çıkarttım. Oğlum öyle artistik yapmayacaksın. CJ MJ. Arkamızda da bir araba var. Okey. Bak bak Ryder bak tecavüz ediyorlar Ryder. Ryder benim suçum değil görüyorum baba. Tecavüz ediyorlar yani.
We should get bigger guns and more bullets.
Hani etmeseler sıkıntı değil. Edince sıkıntı oluyor. Koş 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 koş. Emrah koş, yapma yapma tamam sıkma. Sıkma o karıyı sıkma tamam lan yeter lan. Oğlum çok sıktınız lan siz de. Tamam dur. Buradan sonra bizim mahalle baba. Ha şekliniz kime yani? Okey geldim.
Come on, man. You gotta keep up.
Lan ilk ben geldim sayılır. Allah Allah.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
Nigga yeah.
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Jill, and get yourself some colors, fool.
Baba kaybolun gidin. Eyvallah.
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Ulan gören de saçları sanki böyle sırma sırma sanacak pezevengin. Saç kalmamış kafasında bana saç yaptır diyor. Tamam oyunumuzu kaydedebiliriz. Burası da güzelim mi güzelim garajımız tamam. O da iyi baba.
Anladık tamam yani. Bölüm geçildi. Saygınlık artı. Selam. Artık benim saygınlığım var. Çıkak mı? Ulan görünmüyor da karı. Kapkaranlık olmuş. Şöyle aydınlığa gelsen abla. Ya senle konuşuyorum seninle.
I'm a man of peace, baby.
Oo, kadında silah var lan. <laughs> Oha abi. Dur dur dur. Pardon bacım ya. Dünya hayret bacımsın. Yapma yapma tamam. Vurma kız, gıdıklanıyorum. Tamam 6 saat. Oo, her kayıt 6 saate denktir diyor abi. Harika. Şuraya kaydedelim o zaman. Madem 6 saate denk. Arkadaş niye sıkıyorsunuz direkt? Küfür mü ettik? Aha. Ryder. Ryder. Merhaba Ryder. Çok karanlık oldu buralar.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. Fucking with Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah.
Oğlum bana artık bir köpek falan demeyin lan.
Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Kendimi ötelenmiş hissediyorum bak. Ben ötelenirsem hepinizi ötelerim. Arkadaş ne karanlık olmuş burası da. Bir dakika şunun aydınlatma seçeneklerine bir bakayım.
Hey, oh, we still...
Sonunda doğru düzgün bir aydınlatma ayarlayabildim. Oh lan. Yemin ediyorum. Yüzümüze gözümüze ışık geldi sonunda. Baba öyle bir karanlık yapmışlar ki.
He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Ya Firavun'un mezarındayız sanki anasını satayım.
Yeah, I think I'll get cut up.
Dostum nereye gidiyoruz Niga?
Whatever. You got 5 minutes, I be cutting you like a DJ.
5 dakikam var. Okey Niga.
So when you running off again?
Baba tam benim havalar biliyorsunuz yani. Ben Niga'ları çok severim.
I'm not. I'm thinking of staying.
Videolarımdan bilirsiniz.
Why?
Niga'lara aşığım ben.
My family, the homies is here.
Ben Niga'lara bayılırım.
We were always here.
Öyle değil mi Niga?
Homie.
Saççıya gireceğiz.
Yeah, don't mention it.
<laughs> Saççı ne demekse. Berbere girelim abi. Niga sen bekle.
Jump before I get
Ben saçımı başımı bir düzeklettirip geliyorum. Bak burada da var abi. GTA Vice'de olan burada da var. Ha öyle bir güç var ki karakterde. Her şeyi itiyor. Ha, sıkıntı var. Ne bileyim tankı falan da iter herhalde.
Sit down, son.
Selam dostum. Merhaba. Benim saçları üstten alsana ya. Zaten çok var ya.
What you want done to your melon?
Ne çeşit kestireceğiz abi? Yüksek uçuş. Onu yapsana baba. Dur lan dur. Yanlış bastım. Enter'a basmıyorduk bunda değil mi?
Tell Big Smoke he needs a cut.
Pardon pardon birader.
Choose your style.
Boşluk. Şunu bir yapsana. Yüksek uçuş. Yap bakayım baba. Bu ne lan böyle? Böyle bir şey olur mu? Allah Allah. Ne kadar saçma tipler bunlar ya. Afro yap bakayım baba. Bakayım bu nasıl oluyor. He tamam ya, benim stilim işte. İşte bu benim stilim.
Man, I'm good.
Okeydir baba, eyvallah, eline sağlık. Hep böyle bir şey olsun istemişimdir. Götümdeki kılları alıp kafama ekti galiba. Bu kadar saç nereden çıkacak başka? Nasıl oldum adamım yovya?
You know something? I take it back. Old Reese still got it cracking.
Man, what's this? Shit look ridiculous.
Bence de.
No respect for the hood.
<laughs>
All clean as shit. You looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Baba sen önce konuşmayı öğren. Gözünü seveyim, ot çekmekten şeklin kaymış. Hala nigalardasın. Tamam. Tamam tamam, o kısımları biliyoruz, o kısımları. Yemek yiyeceğiz, anladık. Fazla yersek şişmanlıyoruz. Bu GTA 5'te niye yok lan? Biraderler bir durun da geçelim ya. Yemek yiyeceğiz anasını. Merhaba birader. Şş, 10 lira ver lan. Lan 10 lira versen ne olur, ölür müsün? Baba bana yarım Adana yap. Selam.
Everything's well stacked, sir.
Pizzayı ne yapayım lan ben? Bak bir de hazır ha. Ver.
We're out of napkins.
Bir daha ver. Ver anasını satayım, doymuyorum sanki. Tamam yeter. Çok yedik. Bak yine bir altlar karıştırıyor. Bak bak. Bak şekle bak. İlla bir artistlik yapacaklar abi.
Give up the money.
Yovya.
It's a raid.
Parayı ver.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old CJ. Buster. Straight buster.
Aha adam pompalı çekti.
Oh, shit, run!
<laughs> Adam pompalı çekti baba. Ya kaçmamıza gerek yok Ryder'cim.
This pizza parlor's no pushover.
Güçlerimizi birleştirip Voltran oluşturmaya ne oldu? Yaramaz diyorsun, tamam. La ezeyim de bari pompalısını alayım, dur Ryder ya.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Selam birader. Vallahi beleş pompalı. Ryder bekle bir. Adam beleşe pompalı veriyor baba. Götürür satarız. Zaten fakiriz. Oh harika oldu. Gerçi Hesoyam aldım lan, bu nasıl fakirlik? Maşallah. Bir Hesoyam bu kadar para veriyor muydu? Ryder, bugünkü maceramızı çok sevdim. Gerçekten.
You hit me.
Müthiş bir maceraydı. Yalnız arabana tecavüz etmiş durumdayım Ryder. Kusura bakma. O kadar saygısızlık oluyor.
He's been yapping on about that graffiti, too.
Pompalıya bak lan.
Later, homie.
Later homie. Yes. Yes baba. Sonra görüşürüz. Merhaba merhaba hanımefendi. Çok da güzel yürüyormuşsun. Aman aman ne yapıyorsunuz ya?
Okay, try not to hurt me.
Yaklaşma pompa. Vallahi pompalı.
You still got a problem with me?
Yaklaşma. Yaklaşma, pompalım var. Yaklaşma baba. Ben sadece sana teklif edecektim yani.
Hey, I appreciate the opportunity.
Come on, fat boy.
Yeah. Watch out, fool.
Come on, fat boy.
Watch this, watch
Hadi
Fat boy,
this.
şişman çocuk hadi.
look at. Look who's here. It's
Bam!
Oh yeah.
Running Man. What you think, you back on the set?
Merhaba baba.
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Nasıl görünüyorum kardeşim?
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, CJ.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man.
Oğlum sen önce git bir kilo kontrolü yaptır lan.
Let's play. Let's see what you got, pork chop.
Götünden başından yağ fışkırıyor adama bak baba.
Hey, wait up.
Ah, thought you hang with your brother, huh?
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You want to drive?
Yeah, for sure.
Merhaba hanımefendi. Yüzünüze sprey boya sıkarsam beni döver misiniz?
Hey, guess what? It's loaded.
Korkuyor lan. Merhaba hanımefendi. Oh, boyayalım mı? Boyayalım mı abi? Boyamayalım mı? Öldü lan. Baba harbiden ölüyormuş yani.
Cat got killed.
Allah rahmet eylesin. Boyadan öldü derler, ne olacak? Kardeşim Sweet, anlat bakalım nasıl gidiyor mahalle hayatı baba? Bir parladı lan ortalık. Parlatmayı biraz açınca düzeldi abi. <laughs> Vallahi bir ortalık aydınlandı. Durun durun. Güzel oldu bu. Grafik işlerinde acemiyim abi ben. Ne bileyim bunları. 1000 tane mod var lan böyle.
Watch for those rollers as I tag this up.
Okey baba, göster. Bunu yapmanın ne mantığı var? Bir boya badana bir şey verin de baba fırçayla yapalım.
There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
Tamam baba, hallediyorum. Lan oğlum yanlış yere çıktın. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun karılcım ya. Karılcım şunu yapacağız. Oh. Tamam. Oh vallahi suyundan da koy. Baba adam şuraya çıkıyor lan. Boru mu? Daha ne olsun? Değil mi? Allah belasını verir daha fazla bir şey yaparsa. Şurada mıymış? Okey. Şöyle boyayalım. Biraz geri çekil Karl. Yeah adamım. Grove Street. Kilo verdim lan. Sprey sıkarak kilo verilir mi oğlum lan? Allah Allah. Uzmanlar aydınlatsın, diyetisyenler.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Yukarıya mı gidiyoruz? Okey baba. Köprüden geçiyorum o zaman. Etraf bir parladı, bir aydınlandı lan. Bir ışık çöktü oğlum. Dikkat etmeye çalışıyorum da kardeşim işte trafik biliyorsun. Araba biraz zor gidiyor. Dikkat et CJ, ne yapıyorsun, üstümüze çıkartacaksın adamları diyor.
CJ, I warned your ass.
Ya birader bir sus gözünü seveyim, ben biliyorum ne yaptığımı ya. Sen bir dur. Burası mı işaret yeri? Oo karılar kızlar. Yaşasın.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Polis var lan. Memur bey. Sıkarsam döver misiniz? Valla döverseniz de dövün artık, ne yapayım baba. Biliyorum abi, ben biliyorum ya. Bunların böyle yapacağını biliyorum ben. Allah Allah, hep polis geliyor zaten. Aa. Selam Grove Street'li kardeşlerim. Pardon, siz şeyliydiniz. Nereliydiniz lan siz? İşte Ballaslı kardeşlerim merhaba.
What the fuck?
Çekilin lan.
Yeah, it's heat. What you gonna do now?
Çekil. Kaybolun şimdi. Kaybol.
Get that fool!
Baba çekilin diyorum. Tamam gidin. Memur bey bunlar ne yapıyor? Aa vallahi gitti, dur. Dur dur dur. Boya boya boya. Okey. Bıraktı lan peşimi. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor be? Lan ben suç işlemedim ki. Memur bey ne var? Oğlum 10 tane ekip geldi lan. Allah Allah. Ne bu kadara gerek yok ya memur bey. Ha biri vurmuş lan. Biri polisi vurmuş. Bir dakika. Benim için gelmemişler. Her şeyi de üstüne alınma diyor. Bir tek sen mi yaşıyorsun bu ülkede diyor. Haklısınız valla. Biri polisleri öldürmüş. Selam bacım, tanışak mı? Merhaba. Ya sabah akşam kıvırta kıvırta yürüyorsunuz.
You just made me feel like
Tanışsanız. Oo, ne oldu lan? Ensesini kestim kadının. Neyse.
Buradan oraya çıkamazsın tabi. Buradan çık çık çık. Tami çık. Tami diyorum sana bak. Karılcım. Karılcım çık şöyle. Tamam. Baba bunu buraya kim koymuş gözünüzü seveyim. Bunun mantığı ne ya? Ha, işsiz misiniz buraya koyuyorsunuz? Kim görecek lan bunu buradan?
Carl, quick, get in!
Tamam geldim baba. Oo memur bey geliyor. Karl koyuk gelin diyorsun da baba memur bey geliyor. Tamamdır. Tam da yerine geçtim var ya. Memur bey yaklaşmayın vururum.
Get us back to the hood, CJ.
Memur bey tamam. Bir şey yok. Alt üstü iki sprey sıktık bir kadının boynunu kestik. Bunlar olan şeyler. Yalnız güzel güzel. Grafik modunu sevmeye başladım. Hiç yoktan iyi görünüyor. Bildiğiniz grafik modu varsa önerebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben bu modları aramaktan bıktım. Öyle değil mi Switch'im ya?
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Okey. Sağ ol baba. Hesoyam girdim ya, para var.
I'll catch up with you.
Sen buna bakma, sen bu dingile bakma. Param yok falan diyor da. Var baba, nasıl yok? Hesoyam. Merhaba merhaba. Bak tanışak. Ya tanışak diyorum, kötü bir şey mi diyorum ya? Allah Allah.
I warn you, I'm desperate.
Yüzünüzü zorla boyattırıyorsunuz ya. Gel buraya gel. Yok lan seninle tanışmayak. Nigga merhaba. Seni de boyayayım şöyle yeter. Polisler geliyor lan. Evet. Oo sevgililer. Kusura bakmayın. Töre böyle emrediyor. <laughs> Nerenin töresi bilmiyorum. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bacım bir dursaydınız da konuşsaydık ya. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
This ain't my usual mode of business.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çabuk eziyor, çabuk eziyor, çabuk. Tamam. Yaptım. İkinci testi yaptım. Uuu. Seksiymiş. İkinci test. Sanırım Assassin logosu çıkartacağız arkadaşlar. Hepsinin havası bu yani. Assassin logosu çıksın da şeklimiz olsun. Marka reklamı. Bu yani derdiniz bu öyle mi? Derdinize sokayım artık. Ne diyeyim abi ya. Bir dakika. Bir diğer teste geçelim. Şurasını yapmak istiyorum sembolün. Göster bana testi. Uuu. Uuu. Oh yeah baby. Çok havalı. Uuu.